Koşturmaca, karmaşa, kontrolü kaybetme hissi. İşletmenizi yönetmek her geçen gün daha da zorlaşıyor mu? Siparişler birbirine karışıyor, müşteriler garson bekliyor. Siz ise işinizin başında olmak için her şeyi bir kenara bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi kaosu geride bırakma zamanı. Yönetigo ile restoranınız tıpkı kusursuz işleyen bir makine gibi çalışır. Yönetigo size profesyonel bir web sitesi sunar. Menülerinizi sergileyin, kampanyalarınızı paylaşın, ekibinizi tanıtın. Hatta yemek tarifleri veya etkinlik haberleri yayınlayın. Görünümünden renklerine kadar her detayı kontrol edebilirsiniz. Masada beklemek yok. Müşteriniz Q R kodu okutur, menüyü dilediği gibi inceler, siparişini saniyeler içinde verir. İster anında online öde, ister kasada. Her şey sadece on saniyede gerçekleşir. Siparişler anında mutfağa iletilir ve hiçbir ayrıntı gözden kaçmaz. Çatal mı düştü, peçete mi lazım, hesap mı isteniyor? Artık el kaldırmaya gerek yok. Yönetigo'nun özel garson çağırma sistemiyle müşterilerinizin her talebi anında yerine getirilir. Gelişmiş takip sistemi sayesinde hiçbir çağrı gözden kaçmaz. Karmaşık hesap defterlerini unutun. Yönetigo, masaların borçlarını ve ödeme geçmişlerini anlık olarak tutar. Online ödemede, kasada ödemede tek sistemde kusursuzca yönetilir. Müşterilerinizi kapıda değil, masada karşılayın. Yönetigo'nun gelişmiş rezervasyon sistemiyle müşterileriniz önceden yemeklerini seçer, ödemelerini yapar. Geldiklerinde yemekleri hazırdır. Aksaklık mı çıktı? Tek dokunuşla garson yanlarında. İşletmenizin başında olmasanız bile her şey avucunuzun içinde. Masaların borçlarını, yoğunluk durumunu, en çok satan yemekleri ve daha fazlasını anında görebilirsiniz. Bu istatistikler doğru kararlar almanızı sağlar. Menüyü düzenleyin, fiyatlandırmayı ayarlayın, masaların konumunu bile yeniden planlayın. Tüm işletmeyi sadece bir telefonla yönetmek mümkün. Yönetigo, iş yükünüzü azaltın, müşteri memnuniyetini arttırın, işletmenizi büyütün, restoranınızı geleceğe taşıyın.